Essa semana no programa Kısa Kısa vocês vão me conhecer melhor. O programa começa agora. Assistam.
Zeki, teknik, klas, Lincoln Henrique. Fenerbahçe'mizin yeni sezonda kadrosuna kattığı isimlerden biri olan 1998 doğumlu Lincoln Henrique, Brezilya'nın Porto Alegre şehrinde dünyaya geldi. Çok mutlu bir çocukluk geçirdiğini ve ailesinden çok sevgi gördüğünü söyleyen Henrique, ailesinin şu an olduğu yere gelmesinde büyük katkı sahibi olduğunu söylüyor. Henrique ailesinin 7 çocuğu var. Başarılı oyuncumuz ailenin en küçüğü. Lincoln çocukluğunda bunun bazı dezavantajlarını yaşamış. Evde bir şey eksik olduğunda en küçük olduğu için hep markete gönderiliyormuş. Henrique ailesi birbirine gerçekten çok bağlı. Kariyerinin büyük bir kısmını doğduğu topraklarda Brezilya'da geçiren yıldız oyuncumuz kardeşleriyle aralarındaki uzaklıktan dolayı artık çok görüşemiyor olsa da onlarla bağını asla koparmıyor ve iletişimini sürdürüyor. Lincoln'un anne ve babası ise ne yazık ki hayatta değil. Babası 9 yaşında vefat eden Lincoln'un annesi ise 2017 yılı Aralık ayında Brezilyalı futbolcu Türkiye'de tatildeyken hayatını kaybetmiş. Yıldız oyuncumuz futbola nasıl başladı diye merak edenler için hemen bunun hikayesini de sizlerle paylaşalım. Henrique ailesi tam bir futbol tutkunu. Lincoln'un hem abisinin hem de babasının Brezilya'da futbol okulu varmış. Lincoln de haliyle futbolla büyümüş. Sambacının futbolla ilk tanışması abisinin futbol okulu sayesinde olmuş. Henüz 5 yaşındayken 12-13 yaşındaki çocuklarla birlikte maç yaparmış. Abisi ise ona futbol okulunda asla kardeş torpilinde bulunmamış. Lincoln'e karşı her zaman çok sertmiş. Antrenmana bir dakika geç kalacak olursa onu çalışmaya almazmış. Antrenmanda beğenmezse maçlarda da oynatmazmış. Lincoln'e aile ilişkisinden dolayı hiçbir ayrıcalık gösterilmemesi Brezilyalı oyuncumuzun disiplinli ve çalışkan biri olmasında önemli rol oynamış. Başarılı futbolcumuzun okul hayatı da oldukça iyi diyebiliriz. Okula gittiği dönemlerde hep çok iyi bir öğrenci olduğunu söylüyor Henrique. Notları her zaman çok iyiymiş. Annesi ona her zaman okulda çok başarılı olması gerektiğini öğütlemiş. Abisi de aynı annesi gibi eğer derslerinde iyi olmazsa futbolda da asla iyi olamayacağını söylermiş. Tabii profesyonel hayatına başlayınca eğitime ara vermek zorunda kalmış. Çünkü okulu futbola birlikte götürmek profesyonelliği adımını attıktan sonra mümkün olmamış. Lincoln tam anlamıyla futbol için yaratılmış bir yetenek. Futbola belki de herkesten çok minnettar. Onu iş olarak değil, aşk olarak nitelendiriyor başarılı oyuncumuz. Sambacı kendime her gün eğer futbolcu olmasaydım ne iş yapardım diye soruyorum. Kendimi başka bir şey yaparken hayal bile edemiyorum diyor.
Lincoln sahip olduğu her şeyi futbola borçlu. Tutkuyla bağlı olduğu futbolu Fenerbahçe'de oynamaksa onun için büyük bir gurur. Biraz da futbolcumuzun sosyal hayatından ve zevklerinden bahsedelim sizlere. Belki sizleri şaşırtacak ama Lincoln Henrique çok nadir müzik dinliyor. Sevdiği net bir müzik tarzı yok. Bazen dini inanışlarına hitap eden şarkılar dinliyor. Zaman zaman kendisini müziğin ve dansın başkenti Brezilya'nın farklı türlerdeki eşsiz ritimlerine bırakan oyuncumuzun en sevdiği renkleri merak edenleriniz varsa bu renkler mavi ve siyahmış. Amerikan suç dizisi olan Blacklist, Lincoln'un en sevdiği dizilerden biri. Merak edip izlemeyi düşünen izleyicilerimiz için Blacklist'in tam 9 sezonu olduğunu baştan söyleyelim. Başrollerinde ise James Spader, Megan Boone, Harry Lennix gibi isimler var. Lincoln'un en sevdiği filmlerden biri ise yine Amerikan yapımı ve romantik komedi türünde bir yapım. Mükemmel Plan. İzlemesi oldukça keyifli bir film. Türkçe öğrenmeye de oldukça hevesli ve istekli olan Sambacı, teşekkürler, merhaba, nasılsın, iyiyim gibi bazı Türkçe kelimeleri öğrenmiş bile. Sezon sonu röportajlarında bazı soruları Türkçe cevaplayacağına dair de bizlere söz verdi. Türk yemeklerini çok sevdiğini söyleyen 24 yaşındaki oyuncumuzun takımımızla sözleşme imzalamadan önce ailesiyle tatil için İstanbul'a geldiği bilgisini vermiştik. Bu tatillerden birinde bir alışveriş merkezinde pide yemiş ve çok beğenmiş. Geçenlerde de Türk kahvesini deneyen oyuncumuz geleneksel içeceğimizi çok sevdiğini söylüyor. Sambacı'ya göre Brezilya ve Türkiye mutfakları birbirine çok benziyor. Brezilya mutfağı oyuncumuz için dünyanın en iyilerinden. Türk mutfağının da dünyanın en güzel mutfaklarından biri olduğunu düşünen Lincoln, ülkesindeki birçok yemeğin benzerini Türkiye'de görmüş. Henrique'nin telefonunda en çok kullandığı uygulama ise WhatsApp. İşi gereği ailesinden çok uzak kaldığı için sürekli WhatsApp'tan eşiyle konuşuyormuş. Lincoln ve ailesi Türkiye'yi çok seviyor. Başarılı futbolcumuz bu ülkeye geldiğimizden beri Türk halkı bizi çok güzel kucakladı ve herkes bize karşı çok iyi davrandı diyor. Henüz şehri gezecek çok vakti olmamış ve şu an sürekli İstanbul'u internetten araştırıyormuş. Yetenekli oyuncumuzun ilerleyen dönemlerde İstanbul'u tam anlamıyla keşfedeceğine şüphemiz yok. Onu yakından tanıyan herkesin ilk söylediği şey Lincoln'un ne kadar dinine bağlı biri olduğu. İnandığı dinin kutsal kitabını çok okur ve oradan her zaman kendine çıkarımlar yaparmış. Diğer dinlere de büyük saygısı olduğunu söyleyen Lincoln maçlardan önce mutlaka dua ediyormuş. Başarılı futbolcumuz bu konuda her maçtan önce dua etmek beni sakinleştiriyor. Aynı zamanda inanç ve özgüven veriyor diyor. Lincoln dualarında Tanrı'dan saha içinde aldığı her kararda yanında olmasını ve onu kutsamasını dilermiş. Lincoln'un yaptığı tüm gol sevinçlerinin de bir anlamı var. Her maçta fileleri havalandırmak isteyen Lincoln Henrique gol sevinçlerini ise genelde ailesine adıyormuş. Çocuklarına bazen bu sevinçlerle güzel sürprizler de yapıyormuş. Oğlu Lincoln Jr. Örümcek Adam'ı sevdiği için bir golünde ona böyle bir gönderme yapmış. Lincoln Jr.'ın bu sevinci gördüğünde ne kadar mutlu olduğuna şüphemiz yok. Bakalım Lincoln bu sene takımımızda hangi ilginç gol sevinçlerine imza atacak? Merakla bekliyoruz.
Lincoln'un futbol dışında sevdiği tek spor tenis. Ailesiyle boş vakitlerinde hep tenis antrenmanları yaparmış. Yıldız futbolcumuza sorsanız henüz iyi bir raket değil, tenisi hobi olarak yapmaya çalışıyor. Tabii bir Nadal ya da Djokovic değil ama bu konuda mütevaziliğini korusa da Lincoln'un teniste de başarılı olduğuna şüphemiz yok. Sambacı boş vakitlerinde ailesiyle farklı şeyler yapmayı ve yeni yerler gezmeyi çok seviyor. Lincoln, futbolcu olduğum için gerçekten çok yoğun bir programım var ve her boş vaktim olduğunda ailemle zaman geçirmek istiyorum diyor. İki çocuğu olan Lincoln ailesine çok bağlı. Kalabalık bir aileden geldiği için kendi ailesinin de öyle olmasını istiyor. Bu nedenle Brezilyalı oyuncumuz daha fazla çocuk istiyor. Lincoln için iki çocuğunun dünyaya geldiği an hayatının en özel anıymış. Başarılı futbolcumuz her iki çocuğumun doğumu da benim için ayrı ayrı çok özeldi diyor. Umarız Lincoln'un de geniş bir ailesi olur. Yıldız oyuncumuz futbolun ana vatanı Brezilya'da yetişip şimdi yeteneklerini sergilemek üzere Fenerbahçe'mize geldi. Bizlere kendini keyifle izletip attığı her golde bizleri büyük sevince boğacağına hiç şüphemiz yok. Lincoln'e bol gol ve bol asistli bir sezon diliyoruz.
Obrigado por assistirem o Kısa Kısa. Até mais.